Runfire Kapadokya macera severleri çağırıyor. Tarih ve doğanın bütünleştiği eşsiz bir güzelliğe sahip Kapadokya, dünyadaki çöl maratonu konseptine ev sahipliği yapıyor. Argos Kültür Sanat'ın organizasyonluğunda 7-15 Temmuz tarihleri arasında düzenlenecek Runfire Kapadokya, çöl sıcağında koşmanın dayanılmazlığında macera severleri buluşturacak. Toplam 200 kilometreyi aşan ve her gün bir etabı koşularak 6 günde tamamlanacak olan Runfire Kapadokya, Uçhisar'dan başlıyor. Ortahisar, Ürgüp, Göreme, Avanos ve Tuz Gölü'nden sonra ise yine Uçhisar'da son buluyor. Maraton için kayıtlar başladı. Üzücü adalar polemiği. Avusturya Ticaret Odası Başkanı Christoph Liedl, Profil dergisine yaptığı açıklamada Yunanistan'ın ücra ve kimsenin oturmadığı adalarını Türkiye'ye satmasını önerdi. Adaların satılmasının Yunanistan'a yapılan yardımlara teşekkür mahiyetinde bir anlam taşıyacağını aktaran Liedl, teklifin Yunanistan'dan gelmesi gerektiğini kaydetti. Liedl'ın Yunanistan sembolik olarak egemenliğinden küçük bir parça verebileceğini göstermiş olur sözlerine ilk tepki Yunanistan'ın Viyana Büyükelçisi Temistoklis Dimitis'ten geldi. Dimitis açıklamalardan derin üzüntü duyduğunu belirterek Yunanistan kendi sınırlarından asla vazgeçmeyecektir dedi. Otobüsün bagajından hazine çıktı. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekipleri tarafından Gaziantep'in Nizip ilçesinde bir yolcu otobüsünde gerçekleştirilen aramada 647 sikke ve 179 adet obje ele geçirildi. Ekipler Şanlıurfa'dan İzmir'e gittiği öğrenilen yolcu otobüsünü durdurarak arama yaptı. Otobüsün bagaj kısmında yapılan aramada bez parçalara sarılmış halde bulunan eserlerin Osmanlı, Roma ve Helenistik dönemlere ait olduğu tahmin ediliyor. Yolculara ait olmadığı tespit edilen tarihi eserler müzeye gönderilirken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Çek Havayolu şirketinin batması an meselesi. Sıkı rekabet ve zorlu ekonomik şartlar havayolu şirketlerini iflasa sürüklemeye devam ediyor. Spanair, Malev ve Air Avustralya'nın ardından Çek Hava Yolları da iflas etmesinin an meselesi olduğunu açıkladı. Henüz resmi olarak iflas etmemiş olsa da adı çöküşle anılan havayolu şirketlerinin beşincisi oldu. Google'ın son bombası GPS'li gözlük. Google'ın çok gizli projeler üzerinde çalıştığı X laboratuvarlarında geliştirilen GPS'li gözlükler hakkındaki detaylar belirlenmeye başladı. Google gözlükleri kullanıcının gözleri önündeki bilgi perdesi görevini görecek. Google çalışanlarının verdiği bilgilere göre teknolojik gözlük Android işletim sistemiyle çalışacak ve kullanıcının gözünden birkaç santim mesafede duracak küçük bir ekran içerecek. Fiyatlarının 250-600 dolar arasında olacağı tahmin edilen gözlüklerin bu yıl sonunda piyasaya sürülmesi bekleniyor.
İstanbul-New York hattına United'da girdi. United Airlines İstanbul-New York arasında direkt uçuşlara 2 Temmuz'da başlıyor. United'ın uçağı İstanbul'dan yerel saatle 13.55'te, New York'tansa 19.27'de kalkacak. United Airlines halen Amerika, Avrupa ve Asya kıtasındaki uçuş noktalarıyla New York'tan dünya genelinde en fazla merkeze uçuş gerçekleştiren havayolu konumunda bulunuyor.